Fransa'da Louvre Müzesi soygununda beş şüpheli daha yakalandı. Şüphelilerden birine suç mahallinden toplanan D N A örnekleriyle ulaşıldı. dört kişinin, diğer dört kişinin işbirlikçi olduğu düşünülüyor. Daha önce yakalanan iki şüpheli hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve örgütlü suç işlemek suçlarından dava açıldı. Ayrıntıları N T V Fransa temsilcisi Kayhan Karaca'dan alacağız. Kayhan, nedir soruşturmadan yansıyanlar?
Evet Ahmet Arpat, Louvre soygunu ile ilgili olarak şu anda Fransız makamlarının elinde toplam yedi kişi var. Bunlardan ikisi geçen cuma akşamı Paris banliyösünde ele geçirilmişti hatırlanacağı üzere. Birisi otuz dört yaşında Cezayirli, iki bin on yılında Cezayir'den Fransa'ya gelmiş, hırsızlıktan sabıkalı bir isim ve Cezayir'e giden bir uçağa binmek üzereyken Paris Roissy Charles de Gaulle Havalimanı'nda ele geçirilmişti. Diğeri de yine Paris'in kuzey banliyösünde otuz dokuz yaşında Aubervilliers adlı yerleşim merkezinde doğmuş, büyümüş, adli sicili kabarık, iki kere hırsızlıktan mahkum olmuş ve adli kontrol altında olan Mali kökenli bir Fransız. Şimdi bu iki kişi doksan altı saat gözaltında bulundurulduktan sonra dün akşam saatlerinde haklarında dava açıldı. Senin de belirttiğin üzere e, suç işlemek amacıyla suç örgütü oluşturmak ve örgütlü suç işlemek e, suçlama, suçlamaları temelinde haklarında dava açıldı. Şimdi bu iki kişiye ek olarak dün gece saatlerinde yine Paris'in kuzey banliyösünde Fra-, e, soruşturma yürüten örgütlü suçlarla mücadele e, polisi e, birimleri bir operasyon düzenlediler ve beş kişiyi daha ele geçirdiler. Bu beş kişiden birinin profili oldukça önemli çünkü suç mahallinde ele geçirilen ya da toplanan D N A eşantiyonları üzerindeki profilleme sayesinde bu kişinin izine ulaşıldığı belirtiliyor ki biraz önce sözünü ettiğim iki kişi de öyle tespit edilmişti. Dün akşam işte bulunan bir, ki, bir kişi ya da daha doğrusu yakalanan bir kişi bu şekilde yakalandı. Diğer dört kişi ise bu soygunda doğrudan veya dolaylı biçimde rol oynamış olabilecekleri temelinde gözaltına alındıkları bildiriliyor. En azından Paris savcısının bu sabah yaptığı açıklama böyle. Şimdi toplam yedi kişi dedik. Fakat bir önemli ayrıntı daha var Ahmet Arpat. O da bütün bu yakalanan yedi kişinin hepsinin Paris'in kuzey banliyösünde yakalanmış olması. Bu kuzey banliyösü Paris'in Fransa'nın suç oranının en Fransa'da suç oranının en yüksek olduğu bölgedir ve göçmen kökenlilerin de çok yoğun yaşadığı bölge olma özelliğine sahiptir. Fakat burada bir soru işareti daha var. Neden bu Kişiler soygundan sonra başka yerlere kaçmadılar ya da Fransa dışına çıkmadılar. Biraz önce söylediğim Cezayir'e kaçmaya çalışan kişi bile bir hafta boyunca orada Paris'in kuzey banliyösünde bekledi. Tabii bu soru işaretleri yanıt bulacak mı? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Fakat bu söylediğim, son söylediğim, yani neden kaçmadılar sorusu, acaba bu hırsızlar gerçekten arkalarında büyük bir suç örgütü olmayan bir hırsızlar mı? Çünkü yarı acemilik de olduğu söyleniyor. En azından Fransa'da şu anda yapılan yorumlarda Ahmet Arpat.